Merhaba arkadaşlar, ben İsa Koç. Bu videomuzda size M S N'de engelleyenleri nasıl göreceğinizi göstereceğim. İlk önce iki adet M S N adresi açalım karşılıklı. Açtım. Eğer M S N çoklayıcınız yok ise ve blog sayfamdaki arama motorundan çoklayıcı diye arayıp bulabilirsiniz. İlk önce iki tane açtığımız farklı M S N adresinden birini engelleyelim. Gördüğünüz gibi karşı tarafta engelli olarak şu anda gözüküyor. Engelli gözüken kişinin üzerine sağ tıklayıp görünüm kısmından profil seçeneğine giriyoruz önce. Şimdi açılan sayfamızda iki adet yeri görmemiz gerekiyor. Eğer bizi karşıdaki kişi engellememiş ise açılan sayfada profil ayrıntılarını göster bölümüne girdiğimizde web görünümü ve messenger görünümü olması gerekiyor. Eğer messenger görünümü yok ise karşıdaki kişi sizi engellemiştir. Şimdi bir de burayı kapatalım. Engelimizi kaldırıp tekrar deneyelim. Şimdi kaldırdık. Gördüğünüz gibi çevrim içi oldu. Artık engelimiz yok. Tekrar aynı yerden bakıyoruz. Profil kısmına. Yine profil kısmından profil ayrıntılarını göstere girince göreceksiniz ki web görünümü ve messenger görünümü. Artık engel olmayınca messenger görünümü görünmekte. Tekrar isterseniz engelli şekilde bir daha bakalım. Görünüm profil seçeneğinde onaylamak amacıyla. Şu an engelliyiz. Bize messenger görünümü görünmemesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi messenger görünümü yok. Siz de tekrar kendiniz deneyebilir ve görebilirsiniz tek tek arkadaşlarınızdan hangisi sizi engellemiş. Bu videoya destek olmak için de web sayfamı ziyaret edebilir, diğer arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. İyi günlerde kalın.